Ha, buradayım abi.
Nasılsın abi?
Eyvallah.
Hakkını helal et.
Eyvallah. Nasıl?
Gel buraya gel. Nasıl?
34 KTL 644 Mercedes var arkadaş.
Buzdolabı, çamaşır hepsi olur mu? Piyasa fiyatlarının altında.
Ana depo veriyorsun. Bunları aldığınız burada. Onlar da az. Bize kazandık bir şey.
Allah bir aynı yönetim.
Hemen işimize çocuklarla hanımlarla falan bir konuşayım, böyle bir şey olur.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون.
Keyfin nasıl? Eminsin değil mi? Eminim. Peki salt bölgede
Kıymetli divan, Sayın Onursal Genel Başkanlarım, Sayın SİYAD Genel Başkanım ve kıymetli şube başkanlarım ve saygıdeğer muhtarlarımız ve sivil toplum kuruluşlarının köy dernek başkanlarımız ve birbirinden değerli üyelerimiz, hanımefendiler, hanımefendiler, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Biz Şeref verdiniz. Aramızda göremediklerimden olduysa kusura bakmayın. Hepinize tekrardan hoş geldiniz diyorum. Şeref verdiniz diyorum. İnşallah ilerleyen dakikalarda programımız devam edecek. Görüşmelerimiz, konuşmalarımız devam edecek. Hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum.
Şimdi biz Sinoplular bize değer verilen herkese değer verdik. Zannediyorum ki programları da yoğundur. Gündem dışına çıkarak CHP İlçe Başkanı Sayın Anıl Atakan Dizdaroğlu'nu konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Kıymetli Hazirun, değerli Sinoplu komşularımız, değerli Karadeniz hemşehrilerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Olağan kongremizin hem ilimiz adına hem naçizane ilçemizde gerçekleştiği için ilçemiz adına hem de ülkemiz adına hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Abdullah Başkanıma tekrardan çıktığı bu yolda başarılar diliyorum. Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyor. Teşekkürlerimi sunuyorum.
Evet.
Sayın Divan, çok değerli STK başkanlarım ve hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. İsmim Remzi Yüksel, Sinop Halerci Uluköylüyüm. Aynı zamanda İstanbul'da Tüm Sinop Dernekleri Federasyonu Genel Başkanıyım. Bugünkü bu kongremiz hayırlara vesile olsun diyoruz. Herhalde başka adayımız yok. Abdullah Başkanımıza tekrar hayırlı olsun diyoruz. Her zaman yanındayız. Hepinizi selamlıyorum.
Sayın Divan, Sayın Genel Başkanım, Şube Başkanlarımız, değerli
Evet, kıymetli hemşehrilerim, sizi önce selamlamadan önce iki hususta bir şey söylemek istiyorum. Bir, karnınız açsa yukarıda yemeğimiz var. Buyurun, yemek kalmasın, yemek yemeye davet ediyorum. İki, dışarıda kan bankası otobüsümüz var. Bir damla kan, bir hayat diyoruz. Sağlıklı olan insanlar kan verirse sevinirim. Sayın Divan Başkanım, Sayın Divan, Sayın SİYAD'ımızın onursal başkanları, Sayın SİYAD'ımızın genel başkanı, Sayın SİYAD'ımızın şube başkanları, yöneticileri, kıymetli köy dernek başkanları, havası sert, insanı mert, Karadeniz'in incisi, Sinoplu hemşerilerim, sizleri saygıyla, selamla selamlıyorum.
Evet kıymetli hemşerilerim, bu SİYAD benim gerçekten üniversitem olarak biliyorum. Ben burada 25 yıldır SİYAD'ın içinde ve Sinoplularla beraber oldum. Bu SİYAD'ın yüzünden iki dönem İktidar Partisi AK Parti Ataşehir Belediye Meclis Üyeliği yapıyorum. Bunu ben SİYAD'a borçluyum ve Sinoplu'nun 7/24 her zaman hizmetinde olacağım. Ben her zaman söylüyorum hemşerilerim. Gece 3'te bir insan aranacaksa, işi düştüyse beni arayabilir. Ben Sinoplu'ya hizmet etmekten gurur duyuyorum. Sizleri saygıyla selamlıyorum.
Turhan Çamdağı Dernek Başkanımız. Nuri Çamdağı aramızda. Sayın Hazır burada. Teşekkür ediyoruz başkanım. Şimdi kıymetli Hazır'ın konuşmalarını yapmak üzere kıymetli ağabeyimiz, büyüğümüz, Yüksek İstişare Kurulu Başkanımız Sayın Fahri Yağlı'yı konuşmalarını yapmak
Sayın Divan Başkanım, kıymetli Divan Heyeti, çok değerli SİYAD Genel Başkanım, eski Genel Başkanlarım, bu sebeple değerli dostlar, tabii ki biz dertleşiyoruz. Şimdi çok değerli Genel Başkanımız da katılmış. Aşağı yukarı 20 küsürün üstünde hukukumuz var. Kendisine de hep aynı.
Sayın Genel Başkanım, Onursal Genel Başkanlarım, kıymetli divan ve çok değerli SİYAD Ataşehir İstanbul ailesi, hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Recep Tangal konuşmalarını yapmak üzere aşağıda kürsüye arz ediyorum.
Sayın Divan, Sayın Divan, Sayın Genel Başkanım, kıymetli onursal genel başkanlarım, genel merkez yöneticilerimiz, SİYAD'ımızın çok kıymetli şube başkanları, şube yöneticileri ve 36 yıldır SİYAD'ımız kurulduğu günden bu zamana kadar helal alın terini camiamıza, derneğimize akıtan ve gecesini gündüzüne katıp camiamızın daha büyük, daha kuvvetli, daha görünür olması için çalışan, mücadele eden kıymetli üyelerimiz, SİYAD Ataşehir İstanbul şubemizin olağan genel kuruluna hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.